Selamlar, sevgiler, hoş geldiniz sevgili oğlaklar. Fincanın dış kısmı bakın ne kadar ilginç bir şekilde. Durduğunuz yer hem dua eder bir pozisyonda hem bir sanki bakalım. Evet, ettiğiniz duanın bakın teşbihte hata olmaz ama ettiğiniz duayı böyle ellerinizi açmışsınız, yakarıyorsunuz gibi. Allah'ım dualarımı kabul et der gibi. Ve sanki burada hasta yatan birisi için dua edeceksiniz. Bakın şu. Yani iptal, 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 hayatımızdaki bu durumun negatif etkilerini iptal ediyorum. Allah'ım tüm hastalara şifa ver. Amin. Tüm yakınlarımıza, tüm hastalarımıza, dünyadaki iyi kalpli. Ne diyeyim? Yani burada biraz şaşırdım. Bakalım. Bu hasta kişiye bakın. Şu aradaki öfkeli bir kişi var önünde. O öfkeli kişinin ya nazarı değmiş ya böyle bir negatif etkisi var ve siz bunu galiba görüyorsunuz, göreceksiniz ve aradaki bu etkiyi kaldırmak için elinizden gelen tüm enerjinizi kullanacağınız görünüyor. Gördünüz değil mi? Yani dua ediyorsunuz, birilerinin negatif etkilerini, birileri için fedakarlık yapacağınız görünüyor. Yani bu nedir? Dua etmek ne kadar tesirli. Bir kişinin birbirine duası ne kadar önemli. Hani o yüzden hep şey derler ya, dua et benim için, dua et benim için. Herkes birbirinden dua ister. Aslında ne kadar güzel bir şeydir bu. Burada sevdiklerinize dua edin. Bir erkek gibi de görünüyor yatan kişi. Yani olabilir, grip olmuştur diyelim. Şimdi şurada bakalım. Gerçi şurada grip, kulak kısmı daha keskin, belirgin. Kişinin kulağı, şu kafasının üstü, çene kısmı bakın. Diş sıkıntısı olabilir. Başı ağrıyor olabilir. Şu başı, şu kulağında da sıkıntı olabilir hasta kişinin. Yani o tür rahatsızlıklar. Kulak ağrısı, baş ağrısı, işte diş ağrısı gibi ağrılar diyelim. Ve o kısımda esnedim. O kişinin üzerinde ağırlık var. Haberiniz olsun. Etrafınızda böyle biri varsa nazar değmiş bu kişiye. O kişiye ne yaparsınız yakınınız için? Bol bol evin içerisinde nazar ayetleri açın. Bakara suresi açın. İnanın gerçekten böyle içim bayıldı. Çok yani tövbe yarabbim güzel diyecektim. Çok büyük bir şekilde nazar değmiş.
Hatta yine esnedim. Allah sonunu hayretsin. Nazar haktır derler. Olur. Nazar değer, kişi kendini korumayı bilmez. O an gaflete gelmiştir, boşluğa gelmiştir. Siz burada uyanıksanız, fark ettiyseniz hemen o kişi için bol bol okuyun, açın, ayetler açın. Evet, şimdi burada bakın, burada güya sizin karşınızda boynu bükükmüş gibi davranan, iyi niyetli davranan ama kıskanç bir kişinin görüntüsü var gibi hissettirdi bana. Ay hayır olsun, videoyu durdurup tekrar tekrar esnedim. Tekrar açtım. Evet bakın, hatta şu kişi, bakın şu kişi sevgili oğlaklar. Ağzı, kaşları bakın çarpı, gözlerinin üstünde çarpı var. Yani bu kişi dın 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 dın, dikkat edin. Üstünde A var, Y var. Şöyle uzanmış, kendi kendini de yiyip bitiren biri kıskançlığıyla. Bazı insanlar kıskançlığıyla kendini bile yer bitirir. Çok tövbe yarabbim. Gülerim, yargılamayı bırakıyorum. Allah'ım affet. Ben de sürekli böyle aklıma bazı şeyler geliyor, gülesim geliyor. Sonra estağfurullah <laughs> çekiyorum. Niye güldüm biliyor musunuz? Böyle bazen kendi kendini kıskançlığıyla bile yiyip bitiren insanlara oğlaklar çok güler. Acır. Hatta iyi olmasını isteriz değil mi? Biz iyi olsunlar <laughs> isteriz. Hadi iyi niyetli olalım. Evet. Yine esnedim. Şimdi tam bir şey söyleyecektim. O zaman esnedim. Gözleriniz bakın. Sizin gözlerinizi bu pörtlettiğiniz yer, şu kısımda insanlar bir miras ya da mal mülk davasına düşmüş, haberiniz olsun. Şimdiden böyle gideceğiniz ortamlara, aile ortamlarına, bir yerlere bir dikkat edin. Bir miras konuşması, bir bıdı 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 gözlerinizi pörtleteceksiniz. Çünkü insanların insanlıktan çıkmasına şaşırabilirsiniz. Yani bu akrabalarınızı ziyarette de olabilir. Ya da akrabalarınızla telefonda konuştuğunuzda da olabilir. İnsanların insanlık dışı düşüncelerine, açgözlülüklerine, para gözlülüklerine şaşırabilirsiniz. Bu konuda hazırlıklı olun. Şimdi çok, yani para sevmek açgözlülük anlamındadır söylemiyorum. Bakın yanlış anlaşılmasın. Aksine parayı sevin diyen birisiyimdir. Açgözlülük kendinin olmayan parayı başkalarının, aile büyüklerinin, mesela annesi babası 50 yıl 60 yıl çalışmış bir kişiyi düşünün. Kişi hiç çalışmamış, çalışmamış, yan gelip yatmış, anasının babasının parasına yani bekliyor diyelim, göz dikmiş demeyelim de. <laughs> Bugün de tövbe bu videoya gülesim geliyor, kusura bakmayın. Yani karşı tarafa gülesim geliyor. Çünkü bu tür insanların hakkı olmadığını düşünürüm. Yani burada da siz bunu düşüneceksiniz gibi geliyor bana. O yüzden bana da bunu hissettirdi. Küt saçlı biri var.
Bu kişi bakın kahkülleri var. Üzerinde böyle negatif enerjilerin dolaştığını söyleyebilirim. Ve aynı zamanda bakın birilerine böyle hizmet ettiren bir kişi. Bak şu kişi üzerinde negatif etkiler var. Görüyor musunuz şu yaratıkları? Şu kişilere de kendini hizmet ettiriyor. Arkasına da almış burayı. Bak şuradakini görüyor musun suratı? Yani benim konuşmalarım, yorumlarım boş değil, onu anlayın. Öylesine konuşmuyorum yani. Öylesine şekillere bakarsanız anlayacaksınız. Bak şuradaki burna bak, dişlere bak, ağza bak, kafaya bak. Şu gözlere bak, gizli gizli. Yani siz de burada gözünüzü pörtletmişsiniz, şaşırıyorsunuz. Şaşırmayın. İnsanlar bunlar bakın. Ne yapacaksınız? Hayatta her türlü insan var işte. Allah'ım iyilerle karşılaştırsın. Evet sevgili oğlaklar. Bu sizin biraz, bakın burada biraz devreleri yakmanıza sebep olabilir. Bakın böyle kafadan dumanlar çıkar ya. Çünkü burada ilahi sevgiyle daha yakın olacaksınız. Bu olaylar üzerine diyeceksin ki yani bu nasıl, bu ne, nasıl bir insanlık diyeceksin. Biraz daha yaradana bağlı olmayı, biraz daha huşu içinde olmayı seçeceksin. Biraz daha dualı, ibadetli olmayı seçeceksin gibi hissettim burada. Kiminiz öyle olur, kiminiz olmaz. Alıp kabul edin. Yaratıcıyla bağlantıda olmak zaten hayatta birçok şeyi çözmenize sebep olur. Haberiniz olsun, vesile olur daha doğrusu. Onu da bir söyleyeyim. Evet. Hayatta asıl size çok güvenmesi gereken bir kişi size güvenmediğini söyleyecek gibi bir görüntü var. İlginç, ilginç bakış açısı. Her zaman tersini söylerdik hatırlarsanız. Oğlaklar için güven çok önemlidir. Karşınızdaki güvenini sarsmasa falan deriz. Burada da tam tersi. Birileri size güvenmediğini söyleyecek. Sanki siz eskiden beri nankörlük etmişsiniz. Bu yüzden de maddi olarak da size güvenip bir şekilde malını, mülkünü paylaşmayacağını söyleyecek. Bu oğlak için nedir? Bir gazdır, bir tetiklemedir. Sen kendinin gücünü keşfetmen için bu olayı yaşayabilirsin. Çok sevdiğin birilerinin seninle ortak paranızı paylaşmaması. Bu kiminin eşi olabilir, kiminin ortağı, kardeşi ya da işte ne bileyim bir şey biriniz, her biriniz için farklılık gösterir bu. Burada sana şöyle bir gaz gelecek. Sen dur bakayım. Sen kim oluyorsun? Bir oğlağı daha tanıyamamışsınız siz. Siz oğlak kimmiş şimdi göreceksiniz <laughs> deyip masayı yumruğunuzu vurup oradan bir güzel kalkıp, tabii böyle yapmayın, tavsiyem değildir. Sessiz, sessiz bir şekilde, sessiz, sessiz, bak niye sessiz diyorum? Çok sessiz bir şekilde şuradan böyle alttan alttan gelip şu balığa bir konun.
O kişiler burada yukarıda balık olduğunu zannediyorlar ama sen o balığın gizli bir hazine olduğunu göreceksin. Yani gizli hazine nedir? Kendi yeteneklerinle, kendi becerilerinle, kendi eğitiminle ya da eğitim derken illa okumayı kastetmiyorum. Hepsini bir arada söylüyorum. Hem okumayı hem kişinin kendi yeteneklerine göre çalışmasını, fırsatları değerlendirmesini. Sen her neyse burada o kadar güzel bir şey keşfedeceksin ki onlar zannedecek ki sana kötülük etti ama iyilik etmiş olacaklar. Onu da söyleyeyim. Onlar da kimse artık senin hayatındakiler ya da karşına çıkacak olanlar. Evet. Elindeki parayı nasıl değerlendireceğini çok iyi bilmen gerekiyor. Bunun için de dua et lütfen. Hani şey gibi, niyet et daha doğrusu. De ki Allah'ım elimdeki parayı bana doğru değerlendirmeyi, 3 kuruş param varsa bile doğru değerlendirmeyi nasip et. Şey geldi, 3 kuruş paran deyince aklıma şey geldi. Su, böyle suyu şu kadar alıp şu kadara satayım muhabbeti vardır ya. Bazen böyle esprisine insanlar şey der, su satmak diye. Gerçekten hani su satanlara da saygım var ayrıca, o anlamda söylemiyorum. Ama o kadar şey geldi ki böyle 3 kuruş para deyince su satılması gibi geldi. Bana böyle bir şey işine gireceksiniz ama böyle ufacık bir parayı büyüteceksiniz manasında su satmaktan bahsettim. Yani suyun temizliği, saflığı, bereketi manasında. Hayatınızı böyle ufaktan ufaktan büyüteceksiniz. Ama çok iyi niyetinizin karşılığını çok güzel yerlerde, çok güzel evlerde, çok güzel bir hayatta, bir yaşam koşullarında kazanacağınızı söyleyebilirim. Hayatınızı güzelleştirmek, yani bir zamanlar geçmişte ve şimdi birilerine iyi niyet beslediysen, bir yaşlıya iyi muamelede bulunduysan, hayvanları gözettiysen, Allah'ın sessiz kullarını, diğer insanlara da saygılı davrandıysan, oh yeme de yanında yat. O zaman gel gör ki Yaradan'ın fırsatları nasıl gelir, nasıl gelir ayağına. Kendi katından göndermesini rica edersen, istersen, talep edersen gerçekten Yaradan'dan gördüğün zaman ne demek istediğimi anlayacaksın. Ki eminim bunu gören birçok oğlak vardır. Bir de şu kısımda ne hissettim biliyor musunuz? Büyü yapanlar, muska yapanlar, kötülük edenler hepsi bir kazanın içinde yanıyorlar, yanıyorlar, böyle cehennem ateşinde yandıklarını gördüm. Tam fincanın ortasına odaklanırken ki hiç böyle bir his hissetmemiştim. Böyle bir şey dile getirmemiştim daha doğrusu, hatırlarsanız kaynar kazan falan. Şu kısma bak, şu gözleri görünce Evet, yine esnedim. Çünkü neden? Fincanın dış kısmındaki o nazar değen kişi, fincanın ortasındaki bu durum aslında sizin ailenize yapılmış 20 küsür, belki 30 küsür, belki 40 küsür yıldır yapılmış geçmişteki bir çürümüş bir muska düşünün. Böyle kağıtlara, bezlere sarılmış, sanki topraktan bir hayvan eşeler çıkarır ya bir şeyleri, ya da böyle oralarda inşaatlar olur, kazı, bir şeyin temeli atılır, bir bina temeli falan. Böyle sanki onlar çıkıyor, kendiliğinden açılıyor ve sularda akıp gidiyor gibi düşünün. Dilerim etkisi böylelikle zaten kalkmıştır. Bir şekilde zaman içerisinde zaten o etkiler o yapan kişiye döner. Kesinlikle döner. Ancak burada öyle bir dönecek ki komplesini bir kazanın, bir cehennem ateşinin içinde düşünün. Oh, öyle bir içim <laughs> ferahladı ki. Hepsi yansın dermişim. <laughs> İçimden canavar çıkıyor. Bazen böyle sohbetlerde merhametli olasım geliyor ama üzgünüm, biraz böyle birkaç saniye bir gaddarlaşıyorum. Çünkü bu sohbetler insanların böyle yapmalarının sebebini aklım almıyor. Çok kızıyorum böyle şeylere. Allah'ım affetsin, yanlış bir şey mi yapıyorum? Onlar da insan mı diyesim geliyor. O kadar bazen merhametin ayarını da kaçırıyorum yani. Onlara da acıyorum gibi oluyor. Çünkü onlar da kul, onlar da şeytana uyuyor. Allah'ım affetsin. Dilerim pişman etsin ve karşılığında tüm dünyaya öyle iyilikler yapsınlar ki son nefeslerine kadar böyle ölünceye kadar durmadan hayvanlara mama dağıtsınlar, insanlara yardım etsinler falan böyle. Yıllarca böyle, yıllarca bütün paralarını bu hayır işlerine harcasınlar. Hastalara, sağlık kuruluşlarına, ondan sonra böyle çocuk esirgeme kurumlarına, lösemi vakfına, bilmem ne, bir sürü vakıflar var şimdi aklıma gelmedi. İşte SMA'lı hastalara. Böyle sürüne sürüne bütün paralarını onlara harcasınlar. Evlerini, arabalarını <laughs> sabaha kadar onlara beddua ediyormuşuz. Evet, neyse, sizin bu fincanınız çok ilginç. <laughs> Çok ilginç. Fincanın başında uyuyasım geliyor, esniyorum, bir yandan böyle konuşuyorum. Hayırlara vesile olsun sevgili oğlaklar. Ben ben olmaktan çıktım. Hayır olsun. Yani düşünün, bu yapılanların etkisi çıkmaya başlamış, onu söyleyeyim. Yani bitmeye başlamış ailenizden, sülalenizden. Dilerim bunu fark edersiniz. Ama hasta birisi de var. Belki de bakın, belki de o fincanın dış kısmındaki hasta kişi niye biliyor musunuz? Bu büyüler etkilerini kaybetmeye başlamış ya. Çünkü kolektifte Ben 2 L ile söylüyorum. Kolektif olması lazım galiba. Kolektifte artık yenilenme enerjisi ve çok büyük bir değişim dönüşüm var. Biliyorsunuz evrensel enerjilerde Yaradan'ın merhameti çok büyük, şükürler olsun. %100 demeyeyim ben emin olmadan tabii ki %99 bu tür enerjiler o büyü yapanların etkilerini kendilerine döndürecek. Yani kişiler daha ölmeden cehennem azabını yaşamaya başladılar. Bunu da göreceksiniz. Hayatınızdaki bu hasta kişi olursa şayet iptal iptal, yani grip diyelim. Bu kişi o büyünün aile üzerinde yapılmış, geçmişte sülaleler üzerinde yapılmış. Çünkü kötü insanlar bazen tüm sülaleye yapıyor. Böyle 5-6 kardeşe birden bilmem duymuşsunuzdur. Burada öyle bir etki var ve siz bu kişiye, bu kişinin foyasını sanki ortaya çıkarmışsınız. Bak neden söylüyorum. Sen burada çok masumsun, çok sadıksın. Bak burada nasıl kızmış sana, görüyor musun bu kişi? Bu kişi kızmış ama dediğim gibi sanki böyle ağzından bir fare girmiş. <laughs> Fincana bak. Ağzından bir fare girmiş. Kafasının üstünde de yılan var. Artık şu önde de bir engel bak, görüyor musun? Önünde de bir engel, sana ulaşamıyor. Önündeki şu kişi de kızgın ona, böyle artık tüm oklar onun üzerinde, artık bitmiş, işi bitmiş, merak etmeyin. Hayatınızda size, diğerlerine kötülük eden, büyü yapan, kuyunuzu kazan, dedikodunuzu yapan tüm insanların sonu gelmiş. Amin, amin. Diliyorum. Siz görseniz de görmeseniz de, duysanız da duymasanız da tüm etkileri üzerinizden kalksın. Artık hayatınızın sonuna kadar mutlu mesut yaşayın sevdiklerinizle, sağlıkla, bollukla, bereketle ve daha o günlerde gelecek, emin olun. Yeter ki siz olumlu alanda kalın. Negatif hiçbir haber dinlemeyin. Sizden rica ediyorum. Bunca yıllık hatırım varsa negatif haberler izlemeyin. Kötü vurdulu kırdılı diziler izlemeyin. Ne bileyim, empoze edilmeye çalışan birçok düşünceyi almayın, araştırın ve tek tek bağlantıda kalacağınız şey Yaradan'la kendiniz olun. Kalbinizden Yaradan'a bağlı olduğunuzu. Çünkü ruh yalan söylemez. Ruh ne biliyor musunuz? Ruh yaratıcının size üflediği kendi ruhundan ruhu. O yüzden ruhunuzu dinleyin. Ama ruh ne zaman bu kadar net size yaklaşır? Tertemiz tutmaya çalışırsanız. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.